Miladi 1532 senesinde Almanların başını çektiği çok büyük bir Haçlı ordusu Budin şehrini tehdit etmeye başladı. Kanuni Sultan Süleyman Han, Haçlı ordusunun bu tacizlerine mani olmak amacıyla 100.000 kişilik bir orduyla İstanbul'dan harekete geçti. İslam ordusu Belgrad'a ulaştığı zaman Kırım ve Bosna Beylerbeyi, yani Kırım Hanı'yla Bosna Beylerbeyi İslam ordusuna iştirak etti. Böylece İslam ordusunun mevcudu 100.000'i aştı. Kanuni ve beraberindeki gaziler Niş şehrine ulaştığında Haçlıların elçileri Otağ Hümayun'a geldiler ve bazı barış şartları sundular. Zira İslam ordusuyla karşılaşmaya cesaret edemiyorlardı. Lakin Kanuni Sultan Süleyman Han gelen bu kafirlerin sunduğu şartları tamamıyla reddetti. Onların yüzüne dahi bakmadı. Sirmiye Ovası'nı geçtikten sonra Fransız kralının elçileri Otağ Hümayun'a geldiler. Kanuni Sultan Süleyman Han Haçlıların arasında bir bölünme oluşturabilmek, kuvvetlerini birbirinden ayırmak için mezhep çatışmalarını oldukça alevlendirmeye çalışıyor ve Fransızlara bu konuda destek sağlıyordu. Bundan dolayı Fransız elçisinin elini öpmesine müsaade etti. Fransız elçisi Otağ Hümayun'a geldiği zaman bağlılığını belirtti ve Kanuni Sultan Süleyman Han'ın elini öptü. Bu da Devlet-i Aliye'nin ne kadar güçlü olduğunu gösteren emarelerden birisi. İslam ordusunun öncü birlikleri ilerleyişine devam ederek Macarların kontrolü altındaki kaleleri birer birer fethetmeye başladılar. Zaten kaleler kendiliğinden teslim oluyordu. İslam ordusunun caydırıcı gücü karşısında hiçbir kale direnmeye cesaret edemiyordu. Belovar ve Benzerce gibi nice şehirler kendiliğinden teslim oldu. Kanuni Sultan Süleyman Han Haçlıları bir meydan savaşına çekmek istiyordu. Lakin kafirler İslam ordusunun karşısına çıkmaya cesaret edemediler. Zira Mohaç Savaşı'ndan sonraki korku psikolojisi hala devam ediyordu. Hal böyle olunca İslam ordusu Avusturya ve Macaristan ülkelerinin içlerine yayıldılar. Pek çok yeri yağmaladılar. Karşılaştıkları düşmanları ve düşmanlara yardım eden herkesi esir ettiler. Sonrasında bu esirler fidye karşılığında serbest bırakıldı. Bu seferde gaziler çok büyük ganimetler elde ettiler ve pek çok kale fethedildi.